Tempocu T V'den herkese iyi akşamlar, selamlar. yirmi iki Ocak Çarşamba İstanbul programıyla beraberiz. Yarın İstanbul'da yedi koşulu bir bülten var ve tek altılı olacak. Bugün Adana'da dörtte kaldık. kırk bin lira gibi bir para verdi. Kurgu yüzünden, attığımız tek yüzünden maalesef kaçtı. Ee, Vedat Apiş'in de çok geride beklemesi tekimizi getirmedi. Yarın inşallah İstanbul'da telafi ederiz deyip fazla da lafı sözü uzatmadan geçelim günün ikinci koşusu altılı ganyanların da ilk ayağına. bin beş yüz metre sentetik dört ve yukarı İngilizler handikap on altı koşu. Ee, en son Bursa ve Kocaeli'nde gördüğü yarışların ardından yetmiş bir gün gibi bir aradan dönecek olan, İdman pistinde benim hazır gördüğüm, yarın da iyi koşmasını beklediğim beş numaralı Ekaraş ilk şanslı isim bende. Daha sonra yine yaklaşık üç ay gibi bir aranın ardından dönüp İstanbul'da kazanırken dinçlik yarışı yapan ve rahat kazanan sınıf safkan iki numaralı Hurricane Heart ikinci şanslı isim. Sonrasında beraber koştukları koşuda Hurricane Heart arkasında ikincilik alan, mesafenin uzamasının lehine olduğunu düşündüğüm Ahmet Çelik idaresinde koşacak olan yedi numaralı Big Gamble üçüncü sıradan şans vereceğim isim olacak. Daha sonra bu pist ve mesafede başarılı yarışları bulunan Ali Yıldız idaresinde de iyi koşacağını düşündüğüm üç numaralı Kaptan Marshall bence ilk ayak için yeterli olabilir. Yeri olanlara e, ya da bir sürpriz arayanlara cumartesi günü yaptığı son idmanında benim çok beğendiğim, yarın için de e, çok cazip konumda e, koşuya katılacak olan, ters bir yarış yapacağını beklediğim bomboş kilolu dokuz numaralı Koca Gürcü demek istiyorum. Yerimiz varsa dokuz numaralı Koca Gürcü'yü atlamayalım, mutlaka yazalım. İlk ayaktaki sıralamam beş, yedi, iki, üç ve dokuz. Üçüncü koşu bin dört yüz metre dört yaşlı Araplar şartlı üç koşu. İstanbul sentetiğinde sürekli iyi koşan, son koştuğu koşusunda da Serzat Keyf, Namsal gibi rakiplerinin yanında rahat kazanan, e, Ali Mehdi Altın'ın da hata yapmaması durumunda kazanmasını beklediğim iki numaralı Ersan Şah ilk şanslı isim bende. Daha sonra son yarışında mesafeden etkilendiğini düşündüğüm, yarın için tekrar ideal mesafesinde dönecek olan dört numaralı Kızgın Yürek ikinci şanslı isim. Sonrasında Ahmet Çelik deklaresi gördüğümüz bu grupla baş edebileceğini düşündüğüm beş numaralı Özgür Furkan Daha sonra İstanbul'da çıktığı tek koşudan beşincilik alırken o zaman o gün için sert grupta mücadele eden, şimdi daha uygun bir grupta e, koşacak olup söz sahibi olabileceğini düşündüğüm Mehmet Kaya idaresindeki sekiz numaralı Yılma Oğlum bu koşu için yeterli olabilir. Yine yeri olanlara ya da sürpriz bir isim arayanlara on numaralı Turbo'na ve ekür avantajlı dokuz numaralı Dekçi Bey deyip sıralamam iki, dört, beş, sekiz bir çizgiden sonra on ve dokuz ikinci ayak için. Dördüncü koşu altılı ganyanların üçüncü ayağı iki bin yüz metre dört ve yukarı Araplar şartlı üç koşu. Burada birbirinden ayırmadığım safkanlar var. Dereceler çok yakın. Ee, bu dört ismin de aynı e, oranda şanslı olacağını düşünüyorum ben. Yarın pist durumuna göre tekrar bir değerlendirme yapabilirim. E, çünkü nemli de ıslakta ya da kuru pistte daha iyi, birbirinden daha iyi koşan isimler var. Fakat bu akşam için e, benim şans verdiğim isimler bir numaralı Aktaşkaya, üç numaralı Bahadır, iki numaralı Niğbolu ve dört numaralı Esen Batu olacak. Dediğim gibi yarın tekrar pist durumuna göre veya bir duyuma göre bir değerlendirme yapabilirim. Siz de inandığınız, güvendiğiniz isimler varsa mutlaka ekleyin. Ama bu dört isim bence kuponlarda bulunması gereken isimler olacak üçüncü ayakta. bir, iki, üç ve dört. Beşinci koşu altılı ganyanların dördüncü ayağı bin iki yüz metre üç yaşlı İngilizler şartlı üç koşu. Ee, yarış hayatına long, e, long runner koşusu şartlı bir koşuyla başlarken kendisinden de daha tecrübeli isimler arasında sahadan rahat galibiyetle ayrılan, e, sanıyorum üç buçuk dört boy gibi falan bir e, mesafeyle kazandı. Son koşusunda da e, bir, bir sıkıntı yaşayıp iki aya yakın bir ara veren, yine son koşusundan on beş gün sonra da idmanlarına yavaş yavaş başlayıp son dört yüz yaptığı idmanında hazır durumda bu koşuya katılacak olan üç numaralı Candyman bende ilk şanslı isim. Daha sonra son kazandığı koşusunda sınıf atlayan, e, yarın içinde kazanır noktasında olacak isim iki numaralı Iron Power ikinci şanslı isim. Son olarak da bu iki ismin kötü koşması halinde hata affetmeyecek olan grubun kaliteli ismi bir numaralı Herksan Star deyip sıralamam üç, iki ve bir dördüncü ayak için.
Altıncı koşu altılı ganyanların beşinci ayağı iki bin metre sentetik dört yaşlı Araplar maiden koşu. Yani evet, dört yaşına gelip hala yarış kazanamayan dokuz isim, istikrarsız dokuz isim. Ee, bakalım nasıl bir koşu olacak. Bence rakiplerinden idman pisti görüntüleriyle öne çıkan, daha iyi durumda gören, gözüken iki tane isim var burada. Bunlardan daha önde tuttuğum Vedat Abiş idaresindeki üç numaralı Kal-, Kargılı Rıza yarın için benim alternatif tekim olacak. Kargılı Rıza'nın kazanması bana göre normal sonuç. E, fakat beklenen yarışı yapamazsa ilk ve tek ciddi rakibinin bir numaralı Can Deniz'im olacağını düşünüyorum. Kargılı Rıza alternatif tekim, rakip noktasında bir numaralı Can Deniz'im deyip son ayağa geçelim. Yedinci koşu altılı ganyanların son ayağı. bin iki yüz metre dört ve yukarı Araplar handikap on beş koşu. Son ayakta yine bir alternatif tekim var. E, rakip arayanlar için de iki isim daha söyleyeceğim. Şimdi İstanbul'da gördüğü koşudan galibiyetle ayrılan, yarın Ahmet Çelik idaresinde de yine çok iyi koşmasını beklediğim, bu gruba da gücünün yeteceğini düşündüğüm, İdman pisti görüntüsünde de hazır durumda gördüğüm üç numaralı Kahraman Evlat benim alternatif tekim olacak son ayakta. Kahraman Evlat'ın biraz sallanması ya da kötü koşması halinde devreye girecek isimler öncelikle dört numaralı Doruk'un Ayazı ve beş numaralı Azap Kapı olacaktır. Son ayakta sıralamam üç Kahraman Evlat, bir çizgi, dört ve beş şeklinde. İnşallah yarın dediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi bir programdan bu ikramiyeyi alabiliriz. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her zaman dediğimiz gibi bahtımız açık, şansımız bol olsun. Hoşça kalın, hoşça kal yarın.